Sumo.
Aha.
Yes.
Kaç kişiyiz?
Arkadaşlar 7.
Arabalara bak.
Tamam, iki takıma böldüm ya.
4'e 3 olacak.
Tamam, 2 round 3 round kazanan kazanıyor.
Tamamdır. Böyle oyunlarda 3 iyidir ya.
Araç nasıl olsun? Araç nasıl olsun?
Kanka süperleri ver ya.
Muscle, Sport, Süper, SUV,
Ver.
Offroad.
Offroad mu vereyim?
Süper ver, süper süper.
Hı hı.
Oğlum offroadlar çok kötü bak. Beni dinleyin.
Evet, amaç o.
Peki.
Boş ver.
Offroad iyiydi ya.
Yok, süper verdim, dur.
Her neyse.
Radyoyu kapatayım.
Şu sağdaki arabalar offroad diye girmiyor mu?
Aha yanımdakiler sağlam.
Aha. Oo, takıma gel. Aynen aynen Aykut. Bak. Ben de böyle hadi bak.
Ben de böyle yapacağım.
Tamam oğlum zaten ben sütlerimi süre süre şey yaparsın.
Arabayı ne yapıyoruz?
Ben rastgele seçtim bir tane.
Ben hiçbirinin ismini bilmiyorum.
Arkadaşlar
Ben de bilmiyorum, o yüzden seçtim. Tamam, takımlar iyi arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor lan? Ögü bize geldi.
Ready?
Hayır, gitti gitti.
Gelebiliyor mu öyle?
Gelebiliyor da gerek yok.
I am ready.
Hadi ready.
Göksel, Laçisiki ve Ogi.
Bir arabayı seçecektik.
Ben Vizyone seçtim.
Cyclone seçtim ben.
Entity XXR herhalde.
bu ne abi şimdi?
Sumo.
Abi şöyle aşağı atmaya çalışıyorsun ya da halkanın dışında bırakmaya çalışıyorsun.
Aşağı atacağız birbirimizi. Uy.
Öyle mi?
Benim arabaya baksanıza.
Abi hangisi olduğunu bilmiyorum.
Bak o alan, o alan her alandan sonra gördüğünüz
Aa, T20 mi? O ne lan?
Tamam, burada.
morlu mavili yerler kırılıyor
Vizyone.
Ne oluyor lan?
arkadaşlar.
İyiymiş.
Ne yapıyoruz ben?
İçeride
İçeride mi
Alan dışında
kalacağız.
kalacağız?
bırak. Alan dışında bırak.
Alanda kalacaksın. Oğlum ilk alandan kimse kimseye atamaz. Durun işte.
Bu doğru bu arada, boşa zorlamayın yani. Bir de 4'e 3'sünüz, boş yapmayın hani atarız.
Ne oluyor lan? Birini atıyorlar. Şşş, biri gidiyor.
Yok ben nereye atıyor amına koyayım. Zevkine şey yapıyorum.
Nereye atıyor ya?
Au.
O benim.
Ulan Yiğit'e öyle bir çarptım adam gitti bir daha gelmedi ya. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ne yapıyorsun? Dur burada.
Güzel çarptım. Sonra şey dedi. Aha.
Siktir lan. Yer mi Anadolu çocuğu?
Dur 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 bir konuşabiliriz Yiğit.
Şimdi lan o gidi demiş şerefsiz seni. Uçuramadım ya. Orospu bırak beni. Arkadaşlar beni almaya çalışıyorlar. Help guys.
Bak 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 kaşmere bak bana çarpıyor. Lan girsenize içeri manyaklar.
Gir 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 gir.
Tüh be, atamadım Ogi'yi.
Son anda durdum. Son anda durdum. Nerede oğlum bu alan? Ha?
Ne oldu lan artist?
Emre.
Şekil yapıyordun gel.
Aa, sen de hep bana oynuyorsun ya.
Biz de böyle genç.
Ay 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 la la la.
Arkadaşlar 4 kişiyiz zaten.
Kaçma.
İçeride kaldım.
Üçünü tutun.
Ebenizi sikeyim.
Üçünü tutun.
Hayır. Ya oğlum erken şey yapmışım. Bizden birini feda edip karşıdan iki kişi alacaktım direkt.
Oğlum 4 kişiyiz zaten. Üçümüz tutalım, bir kişi içeride kalsın.
Aynen öyle.
<laughs>
Bizde kim var?
Hepimiz varız.
Emre.
Hı.
İçeride kal kanka. Kal içeride.
Şu an herkesin denemesi lazım.
Aha.
Ben gittim. Ben gittim.
Okuyorduk. Herkes içeride
Nasıl
3 kişi geldi.
kalsın.
gittin la?
3 kişi o Yiğit bana oynadı.
Bir bünyo çok güzelsin be.
Siktir be.
<laughs>
Araba hızlanmıyor.
Alırız lan Yiğit. Hadi lan alırız lan.
Bir mal gitti.
Ya.
Hala iyiyiz. 3'e 2'yiz.
Laçin değil mi? Orospu bırak beni.
Alana alana alana.
Kaşmerlere bak, beni almaya çalışıyorlar.
Lan. Lan.
Oy!
Lan Emre.
Hayır ya.
Abi arkamdan biri bana dokundu, dışarı çıktım.
Ben dokundum.
Aynen gördüm gördüm, ucun dışarıda kaldı.
Kanka Laçin yaptı. Bana dokundurdu. Senle beraber dışarı çıktık kanka.
Ya balını sikim onun ben ya.
Oğlum benim aldığım araba durmuyor kanka. Durmuyor.
Ya ben burada tekrardan mı oynayacağım ya?
Bir tık oynaman lazım.
Aykut ikisini birden de siker.
Yok oğlum öyle deme şimdi sikeceksin.
<laughs>
Ben yetişemedim.
Hadi
İyi bok yedin Laçin.
Aha.
hadi işte bu.
İyi bok yedin Laçin.
<laughs>
Ez game.
Hayır nereden geliyor anası? Tır mı döndürüyorsun lan?
Demiştim.
<laughs>
Gözünün önünde anası satayım mı?
Oğlum dönmüyor. Araba dönmüyor.
Easy peasy
Hayır
Demiştim amına koyayım.
gençler.
ben iki kişiyiz diye üstünlük kurayım diye içeriye giriyorum. De o zaman giremedim diye ben de dışarıda bekleyeyim.
Yok oğlum ben onun önünü kestim, ondan giremedi oradan.
Yalnız Emre'nin lafının üstüne şak diye Aykut'un ikisini patlatması.
Neyse ki karşı takım biraz sığırdı.
Temiz.
Ay efsaneydi ya. Oğlum işte bir ara tamamen sumoların hepsini oynayalım.
O da sıkıyor peş peşe 10 tane sumo.
Ya 10 tane değil canım.
Ara aralara olur ya.
Araya attım bir tane mi iki tane mi ne var galiba bende.
Şu puanlamalı da vardı. Hani birbirimize atıp puanlama.
Tamam onu da yapıyorum.
Aha.
Koydun mu? Okey.
Onu da açtım.
O da var, o da var.
Güzel.
O da var.
Dedim oğlum sizi ya.
Evet guys. Emre içeri gir kanka. Biz de vurmaya çalışalım.
Kanka kim kim atabilirse bence ya. Yoksa böyle zor.
Yok oğlum ilk 2-3'ünde bir şey olmuyor ya.
Aynen öyle.
Boş arabaları çizmeyelim, güzel araba benim.
Belli olmuyor kanka. Benim araba çok durmuyor. <laughs>
Hiçbirimizinki durmuyor oğlum. Süperkar istediniz o yüzden durmuyor.
E dedim ben offroad birbirimize vurup vurup duracaktık. Siktir git.
Boşuna çizmeyin arabayı.
Ben çizdirmiyorum bak, yavaş yavaş geliyorum, park ediyorum buraya. Geleni ağzına bak ya pezevenge bak.
Çıkaralım oğlum şunu dışarıya madem öyle.
Yok çıkmaz oğlum. O kim o? O Laçin değil mi?
Laçin tabi oğlum, bir sana bir bana oynuyor.
Hadi Göksel.
Siktir git.
Göksel
At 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 at.
Aa, lan
patladı mı? Kim patladı lan?
Nafi.
yarım dışarıda kaldı.
Hiç kalmayacak.
Ya Nafi ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Hiç kalmayacak Nafi.
Kanka Ogi'yi atayım dedim şerefsiz.
Kanka %75'inin içeride olması lazım.
Hızlı gitti.
Ya sen full içeride kal. Balını siktiğim.
Laçin kaşınıyor arkadaşlar.
Onu bir taşıyalım kanka.
Beni mi atacaksın? Sektirin lan.
Aman akıyım.
Ay amına koyayım.
Kanka aralar da boşalıyor yavaş yavaş, onlara dikkat edin, bir anda uçmayın.
Aynen. Siktir git.
Ne güzel çarptım lan.
O sağda bekleyen Laçin şerefsiz değil mi?
Yok Laçin benim önümde.
Ogi o zaman. Yo Yiğitmiş.
Hayır.
Kalsın. Abi ne yap?
Bünyo senin beynine sıçayım Bünyo.
Yani ne yapıyorsun?
Kanka girecekti girecekti.
Giremez tutmuşum ya.
Boş boşuna gitti bir adam
Zaten
Ya, bir şey diyeyim mi?
ya.
Açık açık söylüyorum. Frenim tutmadı, o yüzden öyle oldu.
C1'siz lan.
2'ye 1'ler de Laçin ağızlarına sıçar bunlar.
Kıpırdama, kıpırdama.
Yap. Sikik beni atacak. Aa! Allah belanı.
Dünya düştün mü?
Sen bir davarsın. Cidden davarsın amına koyayım. Kafasına soktum. 2'ye 1'iz nasıl öyle biliyorsun ya?
Sol taraf.
Uçuruma düştü sığır.
<laughs> Sol taraf.
Abi ya, are you fucking real ya?
Sol taraf boşalmış.
Amına bu ne? Ananın amı. <laughs>
Kanka avantaj sende. Vur çıkar. Vur çıkar.
Deneme. Çok güzel be.
İtele.
Ya.
Bu kadar.
Kazandım.
Easy.
VP VP.
Easy.
Abi vallahi ben Aykut abiye vurdum. Bünyo da geldi Aykut abiye destek attı Aykut abi.
Hayır. Ben seni zaten o dışarı atmışım. Geliyor bana vuruyor ki hadi diyor siz ikiniz çıkın.
Bünyo çok iyiydi ya. Beni mi dışarı atacaksınız? Tak bir öldü Bünyo.
Aa!
Ebesini sikeyim.
Son anda kırdı.
Ya Yiğit siktir git. Oğlum beni sıkıştırdı üçü bak. Laçin pazara yavrum. Pazara.
Nafi?
Hayır.
Ay.
Ya.
Laçin siktir git Laçin.
Laçin de gitti, çok güzel.
Siktir git Laçin.
Kanka ben Laçin aldım, devam edin.
Adam.
Ya Aykut orada S yerine şeye basmışım. Shift'e basmışım. Geldim sana çarptım.
Çift bir şey yapmıyor ki oğlum.
Kaydırmıyor mu?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Bu şey el freni yok bu modda.
Emre.
Aa, desenize lan ben de diyorum.
Amına kodum.
Shift de zaten el freni değil. Boşluk el freni de çalışmıyor. S ile duracaksın.
Tut onu Nafi.
Emre girmen lazım.
Emre tut onu.
Tutamadım abi ya.
Ben korkuyorum kendim düşeceğim diye.
Kanka biri içeri bak.
Salak Ogi de bana bulaşıyor. Dur lan abi benim o.
Biri...
Nafi. <laughs>
Yürü git buradan. Yürü git buradan.
Nafi beni atmaya çalışıyor. Dur lan diyorum, durmuyor.
O Ogi de düştü. Ogi de düştü. 2'ye 1'siniz.
Ben attım ben.
Götüme
Helal olsun.
Aynen aynen. Ogi'yi attılar.
dokundurdu ya.
2'ye 1'siniz. İçeride kal.
Baktım Emre hızlı hızlı geliyor. Aykut abi Allah sesi geliyor.
Aha.
Lan lan lan.
Alırsın lan. Hadi Yiğit.
Emre sen yürü şeye, alana git.
Şey mi? Okey. Ha, o da geliyor geliyor. O direkt oraya gidiyor. Sıkıntı yok, bekle.
Emre soldan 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 soldan.
Ama Ogi'ye bir koymuşum.
O duymuyor amına.
Emre ilk içeride duran dezavantajlı.
Yes! Adam!
Tut.
Sokma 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 sokma. Ya.
Ya geçti ya.
Ya.
Oğlum adamsın diyorsun. Adamın önünü kapatmıyorsun.
Kanka arabam çok yanlış durdu. O yüzden yapamadım bir şey. İçeride durdum. Dibe de yaklaşmak istemedim o pozisyonda.
Mesafe çok var, ona göre oynayın. Süreniz yetmez bak sonra. Oğlum Emre aman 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 aman.
Sen gir içeri. Emre dikkat et sen.
Yok lan yok.
Emre hareket edebilecek şekilde gir içeriye.
Lan giremiyorum.
Sen gir sen gir sen. O da ben onu itiyorum. Lan! Ha? <laughs> Çeyrek çeyrek geçtim.
Dedim arabanın %75 içerideyse sıkıntı yok. Emre hemen girme oğlum içeriye. İçerideki dezavantajlı.
Emre gir içeri.
Ya Aykut bir sal ya.
Oğlum.
<laughs>
Adam.
Gelip koyacak şimdi bir tane.
Ben de ona koyarım, bir şey olmaz.
Ona göre bakacağım ya.
Dibinde.
Hadi. <laughs>
Adam! <laughs>
Siktir git.
Helal olsun. Adam oynadı ya.
İçeri de girerdim de frene bastım ya.
Sıkıntı yok. Adam direkt oynadı oynadı.
18K güzel paraymış.
Ah. <laughs> Bir ona bak.
<laughs>
Bizimkiler niye hareket yapmıyor lan?
O şey ya, MVP o ya.
En son herhalde ben şey
He.
Ölmedi diye yani en son o öldü.
<laughs> Altı
Burada toplam 44 dakika yapmışız be.
Güzel, ben sevdim like.
Güzelce gidiyordum. Emre götümden bir kondurdu.